Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Ee, sevgili seyirciler, Fenerbahçe ile ilgili haberimizi izleyelim. Bazı oyuncular e, tabii ki Fenerbahçe'den e, gidecekler. Bu konuyla ilgili arkadaşlarımızın hazırladığı haberi hep birlikte şimdi izliyoruz.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira'nın kadrosunda düşünmediği futbolcuları netleştirmesi bekleniyor. Daha önce takımdan ayrı çalışmasına karar verilen dokuz futbolcuya gelen teklifler değerlendiriliyor. Özellikle Thiam, Sadık Çiftpınar, İsmail Yüksek ve Barış Alıcı'ya birçok kulübün talipi olduğu ve Sarı lacivertlilerin bu oyunculardan cüzi miktarda da olsa kazanç elde etmek istediği öğrenildi. Önümüzdeki günlerde Zanka, Lemos, Dirar ve Sinan Gümüş'ün de bu futbolcuların arasına katılabileceği belirtildi. İtalya'da bulunan Perotti'nin Genoa ile anlaşması bekleniyor. Pereira'nın vereceği son karara göre birkaç değişiklik olabilir. Daha önce ayrılma olasılıkları yüksek olan Miha Zajc ve Filip Novak ise hazırlık sürecindeki performanslarıyla takımda kalma şansını arttırdı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira, transfer döneminin son günlerinde nokta atışı isimlerle anlaşması halinde birkaç futbolcuyla daha yolların ayrılması konusunda rapor verebilir.
Fenerbahçe'den Mandzukic hamlesi. Görüşmeler başladı. Fenerbahçe oynadığı beş hazırlık maçının ardından teknik direktör Pereira'nın raporu doğrultusunda forvet arayışlarını hızlandırdı. Önceliği Sörloth ve Vedat Muriç olan Sarı Lacivertler Mandzukic'i de listeye ekledi. Geçtiğimiz sezonun ikinci yarısını Milan'da tamamlayan Hırvat Yıldız kariyerine devam etmek istediği Avrupa'da beklediği teklifleri alamazken Fenerbahçeli yöneticiler bir kez daha harekete geçti. Bonservisi elinde olan otuz beş yaşındaki golcüyle temasa geçen Sarı Lacivertler oyuncunun menajeriyle yaptığı görüşmelerde yıllık iki milyon euronun üstüne çıkamayacaklarını iletti. Daha önce yapılan görüşmelerde istediği yüksek ücret nedeniyle görüşmeler tıkanmış ve transfer askıya alınmıştı. Beklediği teklifleri alamayan tecrübeli futbolcunun liglerin başlamasına kısa süre kala Fenerbahçe'nin teklife sıcak baktığı vurgulanırken sözleşmesini alacağı yıllık net ücretin yanı sıra şampiyonluk ve gol sayısına göre de bonusların ekleneceği ileri sürülüyor. beş sezon formasını giydiği Juventus'un ardından Katar ekibi El Duhail'de forma şansı bulamayan Mandzukic iki bin yirmi iki bin yirmi birin ikinci yarısında da Milan'a imza atmıştı. Profesyonel kariyerinde sekiz farklı takımın formasını giyen Mario Mandzukic beş yüz sekiz resmi maça çıktı. Bu karşılaşmalarda yüz doksan yedi kez rakip fileleri havalandıran Hırvat Yıldız seksen dört asist yaptı. İki kırmızı kart gören otuz beş yaşındaki futbolcu yüz kez de sarardı. Euro iki bin on ikide gol kralı olan Mandzukic, Bayern Münih ile Şampiyonlar Ligi kupası kaldırdı. Tecrübeli golcü Alman ekibiyle Ligde üç, Juventus'ta İtalya'da dört, Dinamo Zagreb ile Hırvatistan'da üç şampiyonluk yaşadı. Zagreb'de profesyonel kariyerine başlayan Mandzukic daha sonra sırasıyla Dinamo Zagreb, Wolfsburg, Bayern Münih, Atletico Madrid, Juventus, El Duhail ve Milan formaları giydi.
Sead Kolasinac Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe yıldız oyuncunun transferi için pusuda bekliyor. Sarı lacivertlerin transfer listesinde yer alan Sead Kolasinac, İngiliz devi Arsenal ile olan sözleşmesini feshetmek için yoğun çaba sarf ediyor. Takvimin haberine göre tecrübeli oyuncunun bir hafta içinde bu durumu çözmesi bekleniyor. Fenerbahçe ise gelişmeleri yakından takip ediyor. Boşnak Yıldız boşa çıkarsa hemen harekete geçilecek. Kanarya'nın harcama limitleri nedeniyle bonservis bedeli ödemek istemediği biliniyor. yirmi sekiz yaşındaki Sead Kolasinac iki bin on yedi yılından beri Arsenal'da forma giyiyor. Sözleşmesi ise gelecek yaz sona eriyor. yirmi sekiz yaşındaki yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise altı buçuk milyon euro. Kariyerinde üç yüz elli iki karşılaşmaya çıkan Kolasinac yirmi sekiz gol atarken otuz dokuz asiste imza attı. Yeni sezonda üç dört üç sistemini kullanmayı planlayan Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira, orta alandaki dörtlünün sol kanadına henüz aradığı ismi bulamadı. Kolasinac, Fenerbahçe'nin aradığı isim. Fenerbahçe'de Pereira'dan şok rapor. Jose Sosa ve Ozan Tufan'ı istemiyor. Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un bahsettiği rapor için flash iddialar konuşulmaya başlandı. Teknik direktör Pereira'nın yeni sezon öncesi gönderilmesini istediği isimlerle ilgili yönetime verdiği raporda Sinan Gümüş, Mauricio Lemos, Nabil Dirar ve Matias Zanka ile birlikte iki yıldız oyuncunun da yer aldığı ileri sürüldü. Portekizli hocanın Jose Sosa ve Ozan Tufan'ın performanslarını yetersiz bulduğu ve gönderilecekler listesine eklediği belirtildi. Pereira'nın raporunda Mesut Özil, Caner Erkin, Osayi ve Serdar Dursun'un performanslarından da memnun olmadığını dile getirdiği iddia edildi. Yönetime verdiği son raporda altı oyuncunun gönderilmesini isteyen Pereira, daha önce Perotti, Thiam, Sadık, Kemal Ademi, Oğuzkan Güçtekin, Barış Alıcı, İsmail Yüksek, Melih Bostan, Emir Miray Köksal ve Murat Sağlam'ı A takım kadrosunda düşünmediğini açıklamıştı. Portekiz'in istemediği futbolcu sayısı on altıya çıktı. Fenerbahçe'de istenmeyen adam Steven Caulker. Fenerbahçe'nin teknik direktörü Vitor Pereira'nın imzasından önce kadrosuna kattığı Steven Caulker ile ilgili ortaya atılan iddialar gündeme bomba gibi düştü. Takvimin haberine göre Vitor Pereira'nın göreve geldikten sonra hazırlık maçlarında yeteri kadar şans vermediği Steven Caulker'ın performansından memnun olmadığı ve İngiliz stoperini oynatmayı düşündüğü üç dört üç sistemine uymadığı öne sürüldü. Üçlü savunmanın göbeğinde Attila Szalai'ye şans veren Pereira'nın Caulker'ı kendi sistemi için ağır bulduğu ve bu sebeple İngiliz stoperi geri planda tuttuğu iddia ediliyor. Fenerbahçe'ye büyük umutlarla gelen Caulker'ın da mevcut durumdan rahatsız olduğu ve konuyla ilgili sürpriz gelişmelerin yaşanabileceği konuşuluyor. Fenerbahçe'den Cedric Soares atağı Arsenal'dan geliyor. Şampiyonluk için kolları sıvayan ve transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'ye Cedric Soares ismi yazıldı. İtalyan basını Fenerbahçe'nin Arsenal'da forma giyen Portekiz Yıldız'la ilgilendiğini öne sürdü.
Tutto Mercato'da yer alan habere göre teknik direktör Vitor Pereira'nın hem sağ bek hem de sol bek oynayabilme özelliğiyle çok yönlü bir oyuncu olmasından dolayı kadrosunda görmek istediği belirtilen Cedric Soares için Fenerbahçe kulübü oyuncunun mali şartlarını öğrenmek adına girişimlere başladı. Cedric Soares geçtiğimiz yıl Premier Lig'de oynadığı on maçta bir asist yaptı. İtalyan takımları Fenerbahçeli Miha Zajc'ı paylaşamıyor. Fenerbahçe, Sloven orta saha oyuncusu Miha Zajc'ı geçen sezon Genoa'ya kiraya göndermişti. Bu sezon öncesi hazırlık kampı başlamadan onu bir takıma satıp para kazanmayı planlıyordu. Ancak Sloven Yıldız gösterdiği performansla göze girmeyi başardı. Sarı lacivertlerin hocası Vitor Pereira onun kesinlikle satılmasını istemiyor. Takvimin haberine göre İtalya'nın Genoa, Sampdoria ve Verona gibi takımların markajında olan Zajc'ın neredeyse takımda kalması kesin gibi. Portekizli teknik adam Pereira'nın yeni sezonda Sloven oyuncuyu on birde düşündüğü bildirildi. Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi üç yılında sona erecek olan Miha Zajc'ın güncel piyasa değeri üç milyon euro. Portekizli teknik adamın uygulamak istediği sisteminin en önemli halkası haline gelen Zajc, son üç hazırlık maçında iki gol bir asistlik performans sergilerken sahada kaldığı süre içerisinde de takımın en dikkat çeken oyuncusu haline geldi. Fenerbahçe taraftarı da onun performansından çok memnun. Fenerbahçe'de Volkan Ballı'ya yeri görev. Samandıra'da dün sıcak bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe yönetimi idari menajer Volkan Ballı'nın futbol takımındaki görevine son verdi. Şehir dışında olan Ballı'nın bugün İstanbul'a geleceği öğrenilirken kulüpte farklı bir görev alacağı belirtildi.